İlk defa sirke yapanlar ve yapacak olanlar buraya. Yaptım ama oldu mu olmadı mı nasıl anlayacağım diyorsanız buraya. Sirkeye tuz, şeker, bal, pekmez konur mu diyenler buraya. Sevgili dostlar, sevgili sirke yapanlar ve sirke yapmayı sevenler, sağlığımız için sirkenin yeri gerçekten çok önemli. Ee, çok fazla sayıda soru geldi. Yani YouTube kanalımdaki üzüm sirkesi, elma sirkesi, sirke anası, ayva sirkesi gibi pek çok sirke tarifim ve sirke ile ilgili paylaştığım videolar var. Ben de şimdi bu sorulara cevap olması için bu videoyu çekmeye karar verdim. Soruların hepsini de önüme not ettim. Şimdi ilk defa sirke yapanlardan gelen sorular var veya sirke yapmış olmamış veya sirkesi e, olma aşamasındayken gördüklerini, yaşadıklarını, ne yapması gerektiğini soranlar var. Şimdi birinci soru en çok sorulan: meyveler dibe çöktü, süzmeli miyim? Dibe çöktüğü anda süzmüyorsunuz. Meyveler dibe çöktüğünde karıştırmayı bırakıyorsunuz. Ağzı yine kendi tülbent beziyle bağlı olarak olduğu yerde en az iki üç ay kalıyor ama siz onu takip ediyorsunuz. iki. Sirke olduğunu nasıl anlarım? Şimdi sirkelerin olma süresi iki üç dört ay filan, içindeki şeker oranına göre. Şeker deyince hemen öyle toz şeker aklınıza gelmesin, beyaz şeker aklınıza gelmesin. Sirke oluşumu sırasında meyveden çıkan şekerle bizim bunu güçlendirmek iste, istediğimiz için eklediğimiz bal veya şekerle alakalı bir şeker bu. Çünkü e, bir şeker içermiyorsa o meyve e, alkole dönüşmez. Alkole dönüşmezse de fermente olmaz. Fermente olmazsa da, yani mayalanmazsa da sirke olmaz. Bunlar hepsi birbiriyle alakalı. Sirke olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Tabii öncelikle tadarak, koklayarak ve bir de karbonat testi yaparak. Küçük bir çay tabağının içerisine bir çay kaşığı kadar karbonat koyun. Üzerine de bir kaşık kadar sirkeyi dökün. Coz diye köpürüyorsa sirkeniz olmuştur. Gelelim üzerindeki kef mi ana mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bunun için de çok kolay bir yöntem var. Elimiz parmağınızla dokunarak bunun bir pelte şeklinde mi yoksa dağılan bir beyazlık mı olduğunu gördüğünüzde kef mi yoksa ana mı, yani sirke mayası mı olduğunu anlamanız çok kolay. Şimdi bakın burada kavanozda Analar var. Bunları ben biriktirdim. Ana yaptıkça sirkelerin üzerinden aldım. Bakın bembeyaz pelte şeklinde bunlar. Ama kef dediğimiz şey, parmağınızla şöyle sirkenin üzerine dokunduğunuzda beyaz beyaz dağılır. Onu bir tahta kaşık yardımıyla, bir süzgeçle, bir bardakla kolayca temizleyebilirsiniz. Birkaç kez temizledikten sonra artık kef yapmadığını göreceksiniz. Peki neden kef yapar? Havasız kaldığında kef yapar. Meyvesi az, suyu fazla geldiğinde kef yapar. Gelelim bir diğer soruya. İşte sirkemi yaptım, altı aydır duruyor, bir senedir duruyor, rengi çok güzel, pırıl pırıl. Hatta ben onu işte yapmışım, unutmuşum orada. Ee, şimdi baktım sirkenin hiç e, tadı yok, keskinliği yok, su gibi olmuş. Evet, sirke yaptığınız gereğinden fazla e, ağzı açık şekilde beklerse, siz onu olgunlaştığında süzmezseniz, ağzı açık kalırsa şişeye koyduğunuzda bile hava alırsa sirkemiz suya dönüşür. İçine sinek girdi, bozuldu mu? Hayır, bunların adı sirke sineği zaten. Sirke olmaya başladığında o sinekler oluşur, gelir, içine girer, dışına uçar. Siz böyle karıştırmak için açtığınızda uçuşurlar. Daha sonra bunlar kalmaz, gider zaten. Ne zaman olurlar biliyor musunuz? Tam böyle fermente olmaya başladığında ve sirkenin içinde sirke olmadan önce oluşan al- alkolün uçmasına da fayda sağlarlar. O yüzden bu sinekler zararlı sinek değil. Onun içinde adı sirke sineği. Benim sirkem ekşi oldu, e, olmuş mu? Şimdi sirke ekşi değil, keskin olur. Ekşilikle keskinliği karıştırmayalım. Keskin demek böyle sert, tattığınızda boğazınızı yakan, ama ekşi böyle limon ekşisi, erik ekşisi gibi bir şeydir. Ekşi aşaması olmaya başladığı aşamadır. Demek ki daha bekleyeceksiniz ta ki keskinleşene kadar. Keskinliği anlamıyorum tadarak derseniz başta söylediğim karbonat testini uygulayabilirsiniz. De e, sirke ile ilgili şöyle bir soru var. <laughs> Sirkeyi kavanoza koysam olur mu? Şimdi süzdükten sonra sirkeyi mümkün olduğunca dar ağızlı şişelere koyup ağzını sıkıca kapatmanız gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi eğer ağzı açık kalırsa veya açık kalmadı size göre kapalı ama bir hava alıyorsa, çok sıkı değilse o sirke durduğu yerde zamanla suya dönüşebilir. Onun için geniş ağızlı kavanozlarda saklamayı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü geniş ağız her ne kadar kapatsanız da eğer uzun sürede bekleyecekse zamanla maalesef içindeki hava çıkışını e, sağlayabilir. Hava çıkışına neden olabilir daha doğrusu. O nedenle dar ağızlı cam şişelerde saklanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü sirke olduğu yerde e, olgunlaşmaya devam ediyor, fermente olmaya devam ediyor. Gittikçe keskinleşiyor. Ne demişler? Keskin sirke küpüne zarar, hakikaten toprak küpü bile çatlatır keskinleştikçe sirke. O yüzden de üzerindeki o geniş kapağı itmesi daha kolay olabilir. Ama böyle dar ağızlı, küçük kapaklı şişelerde o kapağı itmesi pek kolay olmayacaktır. Peki sirke e, ne kadar dayanır? Sirke bozulur mu ve sirke nerede saklanır? Buzdolabına konur mu? Hayır, sirke asla buzdolabına konmaz. Aynı bal gibi balı da koymazsınız. Sirke fermente bir ürün olduğu için dışarıda oda sıcaklığında, tezgahın üzerinde, o zeytinyağının yanında bir şişede yerini alabilir. Kullanmadığınız kısımlar bir mutfak dolabı içerisinde şişelerinde bekleyebilir. Sirke bozulmaz, tam tersi bekledikçe, zaman geçtikçe keskinleşir, olgunlaşır. Onun için buzdolabına koymanıza gerek yok. Elma anasını aldım, üzüm sirkesine kullanabilir miyim? Ya da üzüm sirkesinden bir ana aldım, elma sirkesine kullanabilir miyim? Evet. Hangi sirkeyi yaparsanız yapın, el, elinizdeki o sakladığınız canlı duran anayı istediğiniz sirkeyi güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Peki ana koymadan sirke olur mu? Tabii ki olur. Zaten ilk kez sirke yaptığınızda sizin ilk kez elinizde bir ana oluşacak. O anayı her sirke kendisi kavanozunda, kendi boyutunda yapıyor. Peki bu anayı ne zaman ekleyeceğiz sirkeye? Meyveler dibe çöktükten sonra. Meyveleri doğradınız, suyunu koydunuz vesaire, yeni hazırladınız, hemen içine anayı eklerseniz o ana suyun içinde yaşamayacağı için ölecektir. Demek ki meyveler dibe çöktükten ve artık e, fermentasyon yavaş yavaş başladığında koyacağız ki o koyduğumuz ana, ana dediğimiz sirke mayası bir işe yarasın diye. Pekmez koyabilir miyim diye soranlar var. Hayır, pekmez konmaz. Neden? Pekmez çünkü kaynatılarak yapılan bir şey. O yüzden sirkeye hiç uygun değil. Bal koyabilirsiniz. Peki ya veya şeker koyabilirsiniz. Peki bal veya şekeri ne zaman koyacağız? Sirkeyi kurarken doğradığınız elmaların tadına bakın. Elma tatlımsı ve şekerliyse, şeker oranı yeterliyse, ki bunu birkaç kez sirke yaptıktan sonra da anlayacaksınız zaten. Üzümleriniz tatlıysa, çok ekşi değilse, ham değilse, oldukça olgun üzümlerse veya çok olgun incirlerden yapıyorsanız, güzel, lezzetli, hoş kokulu bir ayvadan yapıyorsanız E, ayvaya şeker ya da bal ekliyoruz. Çünkü ayvanın şeker oranı çok düşük. Ama diğer saydığım meyvelerin şeker oranları daha yüksek. Onlara eklemenize gerek yok. Ama yeşil elma, kırmızı elma karışık yaptınız mesela. Veya sarı çekirdeksiz İzmir üzümüyle çekirdekli biraz daha mayhoş bir üzümü karışık yaptınız. Birazcık şeker veya bal ekleyebilirsiniz ama abartılı değil. E, bu da sizin sirkenizin sağlıklı bir şekilde fermente olmasını sağlar. İçine tuz koyalım mı? Veya benim tariflerimi izliyor. Aa, içine nohut, tuz, işte şey koymadınız. Hayır, turşu kurmuyoruz, sirke yapıyoruz. Sirkenin ihtiyacı olan şey meyvenin şekeri. Meyvenin şekeri ve suyu harika bir detoksla, antioksidan özelliğiyle ve fermente ürün özelliğiyle iyileştiriyor, güzelleştiriyor. Hangisi mi? Elma sirkesi. Elma sirkesinden asla vazgeçmeyin. Salatalarınıza, çorbalarınıza, terbiyelerinize, evde yaptığınız turşularınıza hepsine kullanabilirsiniz. Sabahları veya akşamları içebilirsiniz. Gastrit, mide yanması, kabızlık vesaire gibi şikayetleri ortadan kaldırmaya yardımcı olduğu gibi insülin ve şeker dengesini de e, sağlıyor. Cilt için çok faydalı. Sirke yaptınız, üstünde ana oldu. Anaya dokunmadıkça dibine inmez. Siz ona dokunun, insin, yeni bir tane daha yapsın. Ve analarınızı yine içinde sirke bulunan bir kavanoza bu şekilde sıkı sıkı kapatıp bir dahaki sirke yapacağınız zamana kadar serin bir yerde saklayabilirsiniz. Buzdolabına koymaya gerek yok. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine de sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Gelen tüm soruları da yanıtlıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.